Böyle bir manzara mı? Yan yana <laughs> gelmeyecek misiniz? Evin içinde nasıl olsa bir araya geleceksiniz. Volkan?
Şu anda bu durumdan mutluyum.
Çıktın. Bir hafta sonra geri dönüyorsun.
Evet.
Ne hissediyorsun?
10 hafta önce de buraya ilk geldiğimizde yine aynı heyecanı yaşıyordum. Çok daha büyük bir heyecan yaşıyordum hatta. Ve çok büyük bir sevinçle bitmişti gece. Şimdi yine aynı şey oldu benim için.
Hı hı.
Şanslıyım galiba.
Gecenin sonunda artık eve gireceksiniz. Maceraya kaldığınız yerden devam edeceksiniz bir hafta kadar ve o bir haftanın sonunda söylediğim gibi halk oylamasıyla hanginizin yarışmacı ünvanını alacağına biri bizi gözetliyor izleyicileri karar verecek. Teşekkür ediyoruz. Sizi de eve doğru uğurluyoruz. Bu bir haftada bol şans. Alkışlarla lütfen. Sevgili izleyiciler, biri bizi gözetliyor da çok bilinmeyenli denklemin ufak tefek sırlarını çözdük. Ama şimdi esas gecenin merakla beklenen sorusunun cevabını bulmaya geldi. Bu gece evden kim gidecek? İşte bunu öğrenmek üzere evimize bağlanıyoruz. Zarflar açılacak, kararlar birbirini vuracak ve bakalım bu kararların ardından evden giden yarışmacımız kim olacak? Biri bizi gözetliyor evindeyiz. Sevgili yarışmacılar, gecenin ilk sorusunun cevabını bulduk. Eve kimin geri döneceğini, hangi iki yarışmacının döneceğini biliyoruz. Şimdi ise evden kimin gideceğini öğrenmeliyiz. Şimdi zarflarınızı açacaksınız ve kim gitsin sorusuna verdiğiniz cevapları bize teker teker açıklayacaksınız. İsmini söylediğim yarışmacı lütfen zarfını açsın, kararını açıklasın ve nedenini de kendi cümleleriyle ifade etsin. Gaye.
02 Ebru.
Ebru. Neden?
Nedenim her zamanki nedenden dolayı bu evde olmasından rahatsız oluyorum. Sürekli bir kavga, ben kavga istemiyorum.
Ebru.
Bu hafta boyunca hiçbir kavga olmadı. Aynen dediğim gibi.
Çünkü uzak durduk.
Çünkü ben uzak durdum. Hiçbir kavga olmadı. Çünkü dedim bak göreceğiz kavga olacak mı?
Benim taklidimi yaptın, ben uzak durdum senden.
Ben seni dinledim. Kavga olacak mı dedim. Bir bakalım dedim. Ve yani benim ismimi yazmaya devam etsin. Geçen hafta da o zaman benim ismimi yazsaydı. Cankan'ınkini değil. Ama her hafta aynı şeyi söylüyor. Bakalım gelecek hafta kim yazacak? Cankan eve geri geldi çünkü şimdi. Onu merak ediyorum.
Öykü Hanım, bir şey söylemek istiyorum.
Gaye.
Kavga olmamış çünkü o uzak durmuş güya. Ben uzak durdum, benim burada taklidimi yaptı. Ben şarkı söylüyordum, taklidimi yaptı. Ben sustum ve uzak durdum. Eğer ben cevap verseydim biliyorum ki Ebru iki katı cevap verecek. Bu kesin ve net bir şey. O yüzden hiç gerek yok yani.
Sen gerçekten sustun mu?
Çok soruyorum sana, gerçekten sustun mu?
Konuştun mu? Konuştun mu? Konuştun mu? Gördünüz mü?
Söylediğin laf aynen şuydu.
Görünmemiş. Tamam.
Çok memnun oldum. Şarkı söylediğin insana iletilmiş.
Ben şarkıyı bayağıdır uzun süredir söylüyorum.
Hı hı.
Birebir kimseye göndermek istemiyorum. Göndermek istediğim biri var.
O da Bikem'di.
Bikem'di. Hani belki bir şekilde anlar diye şarkı söyledim.
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Oynama şıkıdım şıkıdım diye.
Aha.
Bunu söyledim.
Duymadım bile.
Devam ediyoruz. Alkan.
05 Bikem.
Bikem. Neden?
Neden? Yani şu anda baktığımız zaman evdeki en uzak arkadaşım bana şu anda Bikem. Ha, şöyle bir şey var. Yakın olmasına gerek yok. Bu yüzden yazdım. Zaten isim yazarken zorlanıyorum. Bu hafta da Bikem'in adını vermek istedim.
Bikem.
Yani olabilir tabii ki. Saygı duyuyorum.
Bikem. Zarfını açar mısın?
Aynur.
Aynur. Neden?
Yani bu saatten sonra aramızda hiçbir şey düzelmeyecek. Onun farkındayım. Bir de geçen hafta olan davranışı hiç hoşuma gitmedi. Ebru'ya karşı yaptığı davranış. Bence hiç hoş değildi. Şey anlamıyorum.
Yapsaydın. Susmuş. Sus. Kendini zor tutmuş. Fısır fısır konuşma öyle, ortaya laf atma. Fısır fısır konuşma.
Kendimi zor tuttum.
Ortaya laf atma.
Al.
Ha. Kendini zor tutmayacaksın o zaman.
Kendimi zor tuttum. Tutacağım.
Kendini zor tutmayacaksın o zaman.
Tutacağım.
Ne yapacaksan yapacaksın.
Tut saygısız.
Ne yiyorsa yapacaksın. Ne yiyorsa yapacaksın.
Saygısız.
Ne yiyorsa yapacaksın, anladın mı?
Saygısız. Ölüye saygı olmayan saygısız insan.
Terbiyesiz şey. Sen kendine bak. Senin neye saygın var be?
Saygısız.
Senin neye saygın var?
Saygısız.
Terbiyesiz şey. Senin neye saygın var?
Saygısız. Saygısız insan.
Yapacaktım, kendini zor tuttun. Tutmayacaksın.
Saygısız insan.
Kendini tutmayacaksın, anladın mı?
Saygısız.
Tutmayacaksın kendini.
Saygısız. Saygısız.
Terbiyesiz şey.
Ölüler hakkında bana neler diyor.
Sen sus be. Ne?
Saygısız.
Bunların haricinde bir takım benzetmeler yaptı işte. Ben Ebru'nun kapağıymışım falan. Bunlar hoş davranışlar değil. Ebru tencereymiş, ben kapağıymışım falan. Hoş değil yani bu davranışlar.
Aynur.
Şaşırmadım. Yani biliyordum zaten. O yüzden böyle devam edecek.
Şu ana kadar Ebru, Bikem ve Aynur'un isimleri söylendi. Bu yarışmacılarımız barajdalar. Devam edelim. Ve gitmesi yönünde önerilemiyorlar.
Özlem.
Ebru.
Ebru. Neden?
Sevmiyorum. İstemiyorum. Kısa ve öz.
Ebru.
Biliyorum.
Ben de devam ediyorum. Mustafa.
Ebru.
Ebru. Neden?
Aynı sebepler.
Duymadım.
Aynı sebepler. Anca sıra ona geldi. Kaç haftadır?
Zamanı bu zamandı.
Evet yani şu anda.
O zamanda da Ebru barajda.
Yani fark etmez benim için barajda veya değil. Önceki haftalarda da hiçbirinde pişman olmadım yani. Başka bir isim yazarken. Bunu da söyledim.
Mustafa'nın söyledikleriyle ilgili var mı söylemek istediğim bir şey?
Mustafa zaten bana, Cankan'a ve 14 Mustafa'ya hepimize seni söyleyeceğim bu hafta dedi. 3 kişiye söylemeyeceğine göre. Kendini şartladı zaten. Mustafa'ya da şartladı, Cankan'a söyledi. Cankan'a şartladı, Mustafa'ya söyledi. Şimdi onların ikisi gitti. Tabii ki beni söyleyecek. Onların arasında da karıştırabilirdi beni. Ama ben kendimi kimseye şartlamadım. Benim problemim olan insanlarla ben çok rahat söyleyeceğim. Yani illa seni söyleyeceğim diye bir şartlama koymam kendime. O yüzden beni tabii ki beni söyleyecek.
Koydun ya biraz önce beni yazar mısın haftaya da?
Seni de yazabilirim dedim haftaya.
Yaz yaz.
Seni de yazabilirim.
Yazabilirim demedim.
Ya sen çelişiyorsun Ebru zaten de ben söyledim sana geldiğin gün beni
Yazarım dedim.
Ay yazarım.
niye yazmadın dedim. Ama ben de dedim ki sana zamanı var Ebru, gelince yazacağım dedim. Yani ben o hafta yazmam.
Çünkü niye onu dedim biliyor musun Mustafa? Onu sana söyleyeyim.
Yazmam işte ben.
Tamam ama niye söyledim onu? Onu sana söyleyeyim. Çünkü sen bana dönüp dedin ki seni de yazacağım bu, seni de yazabilirim bu hafta.
Tabii ki, tabii ki yazacağım. Öncelikler değişir ama.
Ha, ama ben bunu nereden bileyim?
Öncelikler var işte.
Sen gelip benim suratıma ben seni yazacağım diyorsun.
Ama söyledim ben yine de.
Ben bunu böyle algılıyorum şimdi.
Yazacağım demiyorum. Seni de yazabilirim ama sırası var.
Ben nasıl algılayacağım bunu?
Zamanı var işte.
Ya ben nereden bileyim senin beyninden sonra 5 dakika sonra zamanı var.
Zaman. Zaman bu zaman.
Ne güzel zamanını buldu.
Zaman bu zaman. Yo ben aynısını söyledim sana.
Zaman bu zaman. Devam edelim o zaman. Aynur.
Kimseden çekintimiz yok.
Ebru. 02 Ebru.
Aynur da Ebru'nun adını verdi. Şu ana kadar 1, 2, 3, 4 yarışmacımız Ebru gitsin yönünde isim verdiler. Ki bu çoğunluk ancak bir başka dengede Ebru'nun barajda olması dolayısıyla gitmesi yönünde isim önerilemeyecek. Söylenen diğer isimler ise Bikem ve Aynur'un isimleri. Hala baraj isimleri söyleniyor. Şu ana kadar baraj dışında bir isim almadık henüz. Berrin.
Ebru.
Berrin de Ebru'nun ismini söyledi. Şimdi Ebru, kararını sormuyorum.
Efendim?
Zarfını henüz açmıyorsun.
Tamam.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Peki genel olarak çoğunlukla senin isminin söylenmesiyle ilgili bir yorumun var mı?
Ben bunu bekliyordum zaten. Ben bunu açık ve net söyledim. Benim ismim söylenecek. Eğer barajda değilsem de gidiyorum. Ben bir şeylerin farkındayım yani.
Peki, barajdasın ve sadece senin zarfın kaldı. O zarf açılmadan önce paralı yarışmacılarımızın verdikleri kararları öğrenmek istiyoruz. Acaba şu ana kadar söylenen